Bir kadına aşık olma. Eğer o kadın kitap okuyorsa, çok fazla hissediyorsa, yazı yazıyorsa, eğitimli, büyülü, deli dolu, çılgın bir kadına aşık olma. Düşünen, ne bildiğini bilen ve uçmayı da bilen bir kadına aşık olma. Kendinden emin olan bir kadına aşık olma. Aşık olurken gülen ya da ağlayan, ruhunu bedene dönüştürmesini bilen bir kadına aşık olma. Hele ki şiiri seven bir kadına aşık olma, çünkü en tehlikelileri onlardır. Bir tabloya yarım saat bakabilen, müzik olmadan yaşayamayan bir kadına aşık olma. Politikayla ilgilenen, isyankar ve adaletsizlikten büyük korku duyan bir kadına aşık olma. Televizyon izlemekten hoşlanmayan bir kadına aşık olma. Yüz hatları veya bedeni fark etmeksizin kendi güzelliğini taşıyan bir kadına aşık olma. Yoğun, eğlenceli, zeki ve saygısız bir kadına aşık olma. Sakın böyle bir kadına aşık olmayı isteme. Çünkü eğer böyle bir kadına aşık olursan, o seninle kalsa da kalmasa da, seni sevse de sevmese de böyle bir kadından asla geri dönemezsin.